El Fatih Ali Hasaneyn Muhammed Şerif bin dokuz yüz kırk altıda Sudan'da dünyaya geliyor. Sinnar eyaletinin Karkoç köyünde. Babası El Fatih ismini veriyor. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinden dolayı hem Osmanlı'ya hem Türklere büyük bir muhabbetleri var. Fatih Hoca'nın da bize olan muhabbeti babasından geliyor. Babası Fatih Sultan Mehmet'in fethini anlatıyor. Osmanlı'nın İslam'a sunduğu katkıyı anlatıyor. Bu muhabbetle büyüyor. Lisede Sudan'da. Sonra bin dokuz yüz altmış beşte Belgrad'a tıp fakültesini okumaya geliyor devlet bursuyla. Tabii o zaman Yugoslavya dönemi, hem büyük bir istihbarat hem büyük bir istibdat var. Ona rağmen biz bu topraklara nasıl katkı sunarız diye gizliden gizliye araştırma yapıyor ve yolu merhum Aliya İzzetbegoviç'e çıkıyor. Henüz kendisi on dokuz yaşında bir delikanlı, Aliya ise kırk iki yaşında bir avukat, hapishane görmüş, dünya görmüş, büyük bir tecrübe sahibi. Hasaneyn Hoca'yı büyük bir dikkatle dinliyor ve ondan sonra hiçbir zaman yollar ayrılmıyor. Bosna Devleti'nin kuruluşuna kadar hem ilmi, hem askeri, hem siyasi katkılarda bulunuyor. Bosna Devleti kurulduğu zaman Aliya'nın müsteşarı oluyor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. نعزي أنفسنا وكل الأمة الإسلامية وكل الشعوب الإسلامية بفقد الشيخ الجليل الدكتور الفاتح علي حسنين، العالم الرجل الزاهد الذي جاب كل بقاع الأرض لنشر الإسلام والمسلم ودخول المسلمين الإسلام. وولد الشيخ في قرية كركوج بمدينة سنار في السودان، وعاش جزء من طفولته هناك، وأيضا ذهب إلى دراسة الطب في يوغوسلافيا، وبدأت حياته من هناك. بدأ نشر الإسلام وإنشاء المساجد. عمل بعد ذلك في إنشاء الدولة البوسنة والهرسك مع المرحوم علي عزت بوغوفيتش الرئيس اليوغوسلافي السابق رحمهم الله. وبعد ذلك يعني أنشأوا دولة البوسنة، وكان مستشارا للرئيس ثم نائبا له.
Şunu da söyleyelim, Aliya ile geçirdiği bütün süreci kaleme alıyor. Kendisinin eserleri Bilinmeyen Aliya, Drina Köprüsü ve Doğu Avrupa Müslümanlarının ızdırapları, Foça'ya giden yol, Belene Şeytan Adası, bütün Müslümanlara, özellikle Balkanlarda Türklere yapılan soykırım, asimilasyon, sürgün ne varsa bunları kayda alıyor. Hem gördüklerini kayda alıyor, tanıklıkları, hem de orada yaşayanlardan duyduklarını kayda alıyor ve bunları yayınlıyor Arapça olarak.
iki bin on üçte Sudan'a e, Türkçe okutmanlığı için gittiğim zaman tanışmıştım kendisiyle. O zaman sitem etmişti. Siz nasıl Türksünüz? E, ben sizin başınıza gelen bu kadar soykırımı, asimilasyonu, sürgünü yazdım ama bu kitabı tercüme eden kimse olmadı diye. E, bu da bize nasipmiş diye düşündük. E, biraz da Arapçamızı güçlendirerek e, öncelikle Dirina Köprüsü'nü tercüme etmiştim. Onunla yeterli diye düşündüm fakat bir e, vasiyet gibi bu Aliye'yi muhakkak tercüme etmen lazım demişti. Türkiye'ye iki bin on beşte döndüğüm zaman da e, Bilinmeyen Aliye kitabını tercüme ettim. Her ikisi de Şule Yayınları tarafından yayımlandı. Mehmet Görmez Hoca bir ümmet mücahidi dedi. Vefakarı da ekleyebiliriz onun ünvanına, sıfatına. Böyle bir emanet bıraktı diyelim.
Bismillah ve billah ve ala sünneti Resulillah. Sadakallahu ve sadaka Resulullah. Ve ma zâdehum illa imânen ve teslîmâ. Ruhi el Fatiha.